Brezilya'nın Ankara Büyükelçisi Carlos Martins Ceglia, "Kafamda Türkiye her zaman kocaman bir imparatorluk olarak canlanıyordu" dedi. Brezilya'nın Ankara Büyükelçisi Carlos Martins Ceglia, kişisel yaşamını, hobilerini ve futbol sevgisini anlattı. Büyükelçi Ceglia, tartışmalara yol açan Brezilya donanmasına ait Nae Sao Paulo adlı nükleer savaş gemisinin Türkiye'ye gönderilmesi işlemini de değerlendirdi. Babasının aslen İtalyan olduğunu söyleyen Ceglia, okumayı sevdiğini, şehirleri keşfetmekten hoşlandığını belirterek, "Her 3-4 yılda bir çalıştığım şehir ve ülke değişiyor. Biraz şanssızım diyebilirim. Ben bu ülkeye geldikten bir ay sonra Covid-19 pandemisinden dolayı ilk karantina meydana geldi. Dolayısıyla şehri gezip görmek için vaktim olmadı. Havalar da bu aralar biraz sıcak" ifadelerini kullandı. Ankara'ya gelmeden önce İstanbul'da birçok kez bulunduğunu aktaran Ceglia, "İstanbul dışında bir şehirde bulunmadım. Ankara'yı seviyorum. Ankara'daki binaları seviyorum. Gökdelenler yok. Ayrıca çok yeşil bir şehir. Her yerde ağaç ve park var. Bu yüzden Ankara'yı seviyorum" dedi. "Kafamda Türkiye her zaman kocaman bir imparatorluk olarak canlanıyordu" diyen Büyükelçi Ceglia, "Osmanlı İmparatorluğu. Bulunduğum ülkelerin çoğunda Osmanlı İmparatorluğu daha önceden orada vardı. Bu yüzden zihnimde Türkiye hep böyle canlanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu Cezayir'den Viyana'ya kadar gitmiş. Bu yüzden bu çok büyük bir etki. İstanbul, Konya ya da Bursa'yı ziyaret ettiğinizde farklı etkileri görebilirsiniz" dedi. Türkiye-Brezilya ilişkilerine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Ceglia şöyle devam etti. "Koronavirüs pandemisi yardımcı olmadı. Videokonferans görüşmeleri yüz yüze konuşmak kadar etkili değil. Türkiye'de 2016'da darbe girişimi oldu. Bundan dolayı Türkiye'de kendi iç işlerine bakmaya başladı. 2016'da Brezilya'da da devlet başkanı Dilma Rousseff görevden uzaklaştırıldı. Dolayısıyla başkan yardımcısı güçlendi. Brezilyalılar da kendi iç işlerine bakmaya başladı. Biz biraz ayrılmış durumdayız. Bakan Çavuşoğlu Nisan'da Brezilya'ya resmi ziyarette bulundu. 1,5 ay içinde ülkemizde seçim var. Yürütülen siyasi kampanyalar nedeniyle seyahat etme zamanı değil ama seçimlerden sonra iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişeceğini öngörüyorum" dedi.